LİPARİS SUNFLOERS 1. Kaydıraklar günde 2-3 saat açılıyor aralıklarla. Görevliler var. Görevliler yönetiyor burayı. 3-4 tane görevli var. Burası kaydırak havuzu. Burası da bir havuz. Şurası çocuklar için her zaman açık. Her gün suyu değişiyor. En önemlisi altta filtre var. Su filtreden geçiyor. Çocukların havuzunun suyu her gün değişiyor. Bunun suyu her gün değişiyor. Bunun suyu gerektikçe değişiyor. Şu büyükler için var. Yuvarlak olan. O da güzel. Burası da büyükler. En büyük havuz. Herhalde bugün dolduracaklar. Dün doluydu. Burada bir havuz. Aslında burada çok büyük bir eksiklik var. Hiç Suri yok. Suriyeli hiç yok. Bu çok büyük bir eksiklik. Çok fazla Rus var. Suri yerine Rus var. Yani bilmiyorum. Kabul eder misiniz? Bunlar da evleri 1+1 evler. 2+1. Ha? Orada. Denizi burada. Denizi çok iyi değil. Denizinde çakıllar var. Kumsal pek yok. Ama yine de güzel. Bir 5-10 metre açıldıktan sonra denizi güzel. Denizi de bu tarafta. Hemen 5 dakika. Kavimler göçü. Bu. Buyurun, kavimler göçü açıldığı zaman böyle oluyor. Görevliler yönetiyor.